Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Biraz hastayım. Benim adım Kıvanç. Bu videonun konusu Minecraft olacak. İlk videom, yüzden beni kırmazsınız diyorum. İstiyorsanız hadi gelin başlayalım. Bu Minecraft. Hasta olduğum için sesim değişik. <coughs> Bugün okula gitmedim. Okula gelenler bu videoyu izleyebilir. Bu videoya tam yüz like gelsin. Yorum yorumlar yazmayı unutmayın. Abone de olun. Hadi gelin başlayalım. Ben kendime Herobrine yapacağım. Hastalığım geçtiğinde daha iyi konuşmak istiyorum. Yani hastalığım geçince daha enerjik olacağım. Yani geçmiş olsun diyenleri duyabiliyorum. Ta gövdesi seçelim gözler. Tamam, alın size Herobrine. Şunu hayat yeni dünya oluştur. Size bayağı bir komik bloktan nasıl hile alınır yapılacağı, yapılacağını göstereceğim. Biraz güzel mi olur, kötü mü olur bilmem ama inşallah güzel olur. Şimdi komut bloğunu almak için buraya slash give et c yazıyorsunuz. Command, bunu bilmiyorum. Kısa çizgi blocuk yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz, geliyor. Bir, bir verildi diyor diyorsa bir de böyle bir şey gözükecek. Bunun rayısı var. Raylı istemiyorum diyeyim için. Şunu şöyle raylı yapabilir miyim? Bir Aa, dur şuraya koyayım. Heh, tamam. Şuradan ben ray alayım bir bakalım. Raylı işe yarıyor mu? Bakın almıyor tabii ki de. Bunu alalım. Ve bir tane koyuyorsunuz komut bloğu. Bunu yenile diyorsunuz. Sonra buraya slash, bunu bilmiyorum, slash her slash summon. Buraya istediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Ben ne yazsam? Hmm, yok olmaz.
Enderman yazsam. Enderman yazıyorsunuz. İstediğiniz yani bir şey yazabilirsiniz. İstediğiniz yaz. Yaratığın adını düğme ya da ya da şalter ya da basınç plakası alabilirsiniz. Ben düğme alacağım. Düğmeyi alıyorsunuz. Elleri koyuyorsunuz ve tam ne oluyor? yüz beş bin tane Enderman geliyor. Dur dur. Enderman'ı öldürmek için de şunu yapın. Kill slash i yapıyorum. Hepsini. Bakın. Oo, ne yaptım ben? Başka yaratıklardan Ender Mite sanırım. Hop. Değilmiş. Endermite yazacaktım da. Nasıl yazılıyormuş? Hmm. Mite. He, birleşik mite. Ender Mite yazdım ben. Tıklıyorsunuz. Bir sürü Endermite geliyor. Şeyleri sevmedim. Bence şalter koymanızı isterim çünkü az gelir. Şalterler şöyle aynı şekilde. Görüyorsunuz yüz, yüz tane resmen çıkıyor. Böyle fiş gibi. Şuna bak. Şimdi ben onu bir öldüreceğim. Ver. Şöyle küçük ya. Kastırabilir. Yani biraz çok koymayın. Şöyle yine aynı şey yazın, hep söylüyor. Bunun içinden bir şey çıkmıyor ya. Ya. Şimdi de koyayım. Şunu bir İngilizce yapayım. Ayarlar. Hmm. Ses değil.
Paket. Oo. Seçemiyorum. Olamaz. Portal Ay. Portal Gun'a giremiyorum ya. Portal Gun'lar. Neyse biz onları boş verelim. Biz şimdi şeylere bakak. Neyse biz bakarız ya şuradan. Mesela Creeper, yüz tane Creeper olsa. üç, iki, bir. Tamam tamam tamam, çok çok oldu. Çok oldu. Ha! Ha! İmdat! Kapat kapat. Bunları ben yine öldüreyim. Kill. Et iyi. Yani demek istediğim şu. Buraya bir tane şeyin ismini yazarsanız o geliyor. Mesela tavuk. Bunu biraz yukarıda yapalım çünkü bomba oluşacak burada. Bir tane blok alalım mı? Hop. İstediğiniz yukarılıkta yapabilirsiniz. Bunu alacağım. Bunu koyayım. Summon adı neymiş? Bakın iki tane. Tamam, İngilizcesi. Ay bak yine şunu koymadım. Don't get. Please book. Spider. How do it can do it? Aa dur, yeni yap yeniler yapmadık. Çık yukarı. Hop. Bunu çekeceksiniz. Bu kadar dursun. İstiyorsanız siz biraz daha yapın. Bakın şimdi ne oluşacak.
Bomba oluşacak. Bunu biriniz biliyordur. Siz biliyor musunuz? Bakın. Bunlar böyle dönecek. Böyle olacak. Bir bakın ne olacak. İzliyoruz. İzliyoruz. Bak bak bak. Yavaş yavaş. Çok koy, çok yükseğe çıkmışım. Yavaş yavaş şöyle. Yeri bir çarpıyor. Bunu bazılarınız biliyordur sanırım. <coughs> Bomba oluşuyor. Bu sefer bayağı bir çok koyuyor. Biraz yapalım. Şu kadar yeter. Koy şunların altını hızlıca kır. Neyse bu kadar yukarıda. Zincir. Hayır yok yok yenile yenile yenile. Yenile yapacağım. Tamam. Tamam. Biraz alçak yaptım. Bayağı bir koyacağım için. Hop. Buna bayağı bir oluşsun. Kasarsa direkt kapatın. Kırın. Biraz çok uzaklaşın. Çünkü çok kötü bir şey olacak. Bak bak bak. Boom. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz on like, yüz like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.